Evet, merhabalar. Şu anda Bilecik Gölpazarı Softalar köyündeyiz. Köy içinde bir arazimiz var. yüz yetmiş iki metrekare. Tam dikdörtgen bir arazi. Şimdi akşam havanın kararmasına yakın çekime başladık. Şu anda etrafı çevrilmedi. Ama biz etrafına şerit çektik ki videoda gayet net bir şekilde gözükmesi, gözükmesi, gözükmesi için. Dilim sürçtü gene, gülecek herkes. Neyse, videoyu bozmayalım. Şimdi arazinin içinden tam şeklini size göstereyim. Şimdi tam arazinin orta kısmındayım. İçinde meyve ağaçları var ama gerçekten şu anda hangi ağaçlar olduklarını hatırlamıyorum. Şöyle göstereyim. Arazimiz çok güzel. Tam dikdörtgen ve tam köy içinde bir arazi. Ama resmi yolu yok maalesef. Henüz ilanını girmedim. Anca denk geldi. Şöyle bir şeklini size önden bir göstereyim. Şu, şu gördüğünüz ağaçların hepsi bu arazinin içinde. Şöyle buradan diğer uca doğru şöyle yaklaşarak size çek-, çekeyim. Şekil itibariyle gerçekten güzel bir şekli var. Tam dikdörtgen. Güzel, hoş. Şöyle devam edeyim. Diğer uçtan da bakalım. Evet, arazimizin diğer uç noktası burası. Tam köşeden şöyle tekrar çekiyorum. Bu şeritler gerçekten videoda özellikle bu akşam saatlerinde arazinin şeklini tam olarak gösteriyor. Çok keyifli bir arazi. Şimdi şu orta kısımdan, şimdi bu çekimden sonra şu orta kısımdaki şeritleri çıkartacağım bir geçiş alanı oluşması için. Çünkü köylüler herkes birbirinin arazisinin önünden geçiyor. Bakın şuradan bir yol var. Arabayı sokmadık ne olur ne olmaz diye. Çünkü daha önceden bir yağmur olmuş. Şu yerleri sürmüşler. Şu arazileri görüyorsunuz. Ama bakın köy hemen şurası. Şöyle göstereyim. Geniş açıyla çekiyorum ben. Şu an ben köyün buradan baktığım zaman yüz metre ileride köyün tamamını görüyorsunuz. Şurası ana asfalt. Şöyle elimle göstereyim size. Ana asfalt girişi. Köyün içine şuradan giriliyor. Zaten köy, köy, köyü komple görüyorsunuz şu anda. Buradan da size şöyle üç yüz altmış derece şöyle panoramik bir manzarasını arazi içinde olacak şekilde göstereyim. Başlangıç ve bitiş noktası dahil bu şekilde devam ediyorum.
Burası çok sessiz, sakin bir köy. Gerçekten yani en fazla on hane var. Ee, bir kısmı da burada yaşamıyordur diye düşünüyorum. Çünkü kuş sesi bile yok. O kadar sessiz ki. Rakım çok yüksek. Tam ölçmedim ama gerçekten yüksek rakımda bir noktada. Şimdi İstanbul'a döndüğümüz zaman ben akşam ilanını gireceğim bu arazinin. Oradan da bana, bu videonun altına zaten telefon numaramı bırakıyorum. Oradan da bana telefon numaramla veya mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Daha detaylı size bilgi verebilirim. Şöyle araziyi bir göstereyim kenardan. Sonra videoma son vereceğim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.